Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, beklenen o video geldi. Kümes yapımımız tam, tam anlamıyla bitti arkadaşlar. Şimdi gidelim kümesin oraya. Ee, görmüşsünüz arkadaşlar, iki tane shorts videosu paylaştım kısa. Evet arkadaşlar, biraz gözüktü. Şimdi şöyle. Kümesimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekil. Böyle. Çatıyı falan kapattık. Burada arkadaşlar havalandırma var. Buraya da biliyorsunuz bir tabela var, vardı. Önceki videoları izlediyseniz. Onu buraya koyacağım. Şimdi arkadaşlar girelim kümesimizin içine. Eski kümesi yıkmadık tabii ki de. Şöyle köşeden göstereyim. Çok büyük oldu arkadaşlar. Şöyle bir kat yaptık. Eski kümesin şeyi burada duruyor zaten. Şöyle hatta. Bu şekil, bu eski kümesin kalası arkadaşlar. Bu da yeni kümesin, bakın daha ne kadar çok yüksekte, aralarında fark var. Burayı da bu şekilde tahtalarla kapattık. Şöyle yumurtalara bakalım. Maşallah maşallah. Böyle yeşil yumurtamız. Buraya kimse salmamış yumurta. Bu kızımız yatıyor. Öyle mavi arkadaşlar. Burada bu yatıyor. Vurur da. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Bu eski kümes dediğim gibi arkadaşlar duruyor. Ama şey yapacağız büyük ihtimal, yeni bir tünek. Buraları falan. Öyle böyle kapadık arkadaşlar. Bu şekil. Yükseklik olarak bu şekilde zaten eğimli gidiyor su aksın diye. Bayağı bir güzel oldu. Size bir daha şöyle bir çekeyim en köşesinden. Kümesimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Güle güle kirlesinler şimdi arkadaşlar. Ee, kova alalım, yumurtaları toplayalım. Şöyle bir kere daha size dıştan göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Sanki eski kümesi yıkmış gibi gözüküyor ama öyle bir şey yapmadık. Hani niye yıkalım? Bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Şimdi kova alalım. Burada da arkadaşlar bu şekil bir tane horozlar tekne yapıyoruz. Yem teknesi. Şimdi bir tane kova alalım arkadaşlar. Yumurtaları toplayalım.
Bu arada arkadaşlar şu şekil. Kapı da uzunladı bakın. Bazı şeyler değişti. Kovamızı koyalım şimdi arkadaşlar. Evet, bismillah deyip başlayalım. Saymayı size bırakıyorum bu sefer. Yorumlara yazarsınız kaç tane aldık diye. Burada yoktu zaten. Kalk bakalım. Bu da böyle. Yumurtalarımız bu şekilde arkadaşlar. Civcivlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Son durumları. Şu da arkadaşlar çok güzel bir civciv ama ne olduğunu bilmiyorum. Şu tavuk mu, horoz mu? Biraz ibiğini genişletti çünkü. Ondan. Tavuklar da bu şekilde zaten. Şöyle şu arkalara bakalım. Mesela bu arkadaşlar yumurtluyor. Burada bu horoz olması lazım, Amerikano. Büyük ihtimal horoz ama bakalım. Evet, Amerikan horozu bu. Bu şekil. Google'umuz arkadaşlar. Bu kırma da Amerikan horozu. Horozlar gene burada zaten aynı yerlerinde duruyorlar. Bu Amerikan tavuk. Blue. Horozlarımız gene arkadaşlar aynı yerlerinde takılıyorlar. Bunlardan da yakın zamanda satacağız. Büyük ihtimalle daha belli değil ama duruma göre işte. Bakacağız. Biraz daha tanıtmak lazımsa arkadaşlar. Şöyle çatıyı göstereyim. Ne kadar görünür bilmiyorum ama.
Çünkü görmeden yapıyorum çekimi. Çatı da o şekilde arkadaşlar. İncir ağacımız falan duruyor. Burada ufak bir incir ağacı vardı arkadaşlar. Ee, tam burada kalıyordu galiba. Tam burada mı ne kalıyordu? Bunu söktük arkadaşlar. Engel oluyordu. Burada bir kök var. Bu da incir kökü galiba. Onu da sökmemiz lazım ama şimdilik dursun. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Ee, şuraları hep kapatık böyle. Sonra buraları da bu şekil. Böyle arkadaşlar açılı kestik. Böyle böyle kapadık buraları. Gene bunlar. Burasını gene öyle. Büyük ihtimal arkadaşlar bir kürek daha yapacağız. E, folluğu da buradan alabiliriz ama işte zamanla daha düzenlenecek buralar. Yine buralara böyle tahtalar çaktık hep sıra sıra. Buralar açıklıklar, açıklıklar vardı, kapadık. Buralar. Yani kümes arkadaşlar bu şekilde. Burada da ondalin var. Ondalin. Yani bana soracak olursanız bayağı bir iyi oldu arkadaşlar. Hem de çok büyük oldu. Yani diğerinle birleşince bayağı güzel bir kümes oldu. Şimdi arkadaşlar bunun bir artısı şöyle. Mesela bir yere gideceğim, gideceğiz. Tavuklar arkadaşlar bunun içinde bırakabiliriz. Çünkü tavuklara e, otuz tane tavuk bakarsak biraz fazla gelecek. Diğer tünek alıyordu çünkü. Mesela otuz tane tavuğu burası yeterli yani. Kaç tane tavuk alır burası arkadaşlar. Kapalı bıraktım mı tavukları? Burada mesela suyunu bu köşeye su koyacaksın, öbür köşeye su koyacaksın. Yemliğini falan buraya koyacaksın, atacaksın yemini. Yani tavuklar kapalı da kalabilir. Gezinme alanları burası mesela full gezinme alanı olarak kullanılabilir. Kullanabilirler. Gene zaten her zamanki gibi dışarıda kalacaklar. Burada da yer kadar işte arkadaşlar. Bunlar da yavaş yavaş yumurtaya gelmeye başlayacaklar. Şurada çok güzel bir köy var. Renkler falan acayip. Bu arkadaşlar gurkun altından çıkın. Gurkun altından çıktı. Bu da gurkun altından çıktı. Bir de neredeydi? Büyük ihtimal zeytin ağacının orada. Gurkun altından çıkın var. Kümes arkadaşlar bayağı bir iyi oldu.
Burada sakallı horozumuz falan varmış. Yemlikleri koyamadığımız arkadaşlar böyle serptik yere. Buğday mısır karışık. Neyse arkadaşlar, son durumlar böyle yani. Kümesi de bitirdik. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.